Mehmet! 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 Eceline yürürsün Mehmet! Eceline! Ama ben de Orhansam. Ben de Orhansam. Ben de Orhansam. Sana bunu ödeteceğim. Sana bunu ödeteceğim.
Abi! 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 Dur etme. Ne dersin? Hele bir kendine gelesin.
Nasıl duracağım? Ha? Nasıl duracağım Alaeddin? O Mehmet denen it benim sevdalandığım hatunu istemeye gider. Yok. Ben dayanamayacağım, gideceğim.
Abi! Abi! Hele bir sakin olasın.
Duymasam haberim olmayacak. Ya anam, anamla bacım bunu benden nasıl saklar ha? Bunu benden nasıl saklar?
Tamam. Hele bir soluklanasın bir durasın. Gel. Gel bir oturalım şöyle gel hele. Gel bir soluklan gel. Gel. Bak. Evvel beni bir dinle. Sen şimdi gitsen Holafire'yi iyice öfkelendireceksin. Yarın pazara gider, hakikati öğrenirsin. Hem ben Holofira'nın bunu kabul edeceğine hiç inanmam ağabey.
Etmez değil mi? Ha? Etmez değil mi kardeş?
Etmez ya.
Etmez. Ama ben kızın çok üstüne gittim Alaeddin. Ben Müslüman olmayacağım dedi. Ben onu zorladım.
Yok, yok. Holofira akıllı kız. Senin bunu niye ettiğini bilir.
Bilir ya. Bilir. O bana demez. Ama ben bilirim. Holofira da bana sevdalıdır. Bilirim.
He? İşittim. Fatma dedi. Hem babam da demiş. Haklıdır da. İstediler diye vermediler ya. Oldu da bir gaflete düştü, verdiler. O vakit gider, kaçırırız ağabey.
O vakit gider kaçırırız.
Ama biz bu gidişle iki hatun kaçıracağız gibi durur ha. Alaeddin. Abi. Eyvallah. Sağ olasın. Alaeddin. Bizim seninle kaderimiz bile aynı anda yazılmış. Aynı yerden dertliyiz. Öyle ya. Öyle abi.
Oho, ben ne oluyorum?
Ben sana dargınım. Senin o dilin her şeyi söyler de bana bunu nasıl söylemezsin bacım?
Ağabey. Anamdan korktum ağabey. Yoksa vallahi söylerdim. Ben sana hiç kıyar mıyım?
İyi. İmdilik affettim seni. İyi.
Alaeddin ağabey.
Hı.
Bala anam.